6. soru. Aşağıdaki kapalı denklemle tanımlanan eğrinin 1'e 1 noktasındaki teğet doğrusunun denklemini bulunuz. 1'e 1 noktasındaki teğet doğrusunun denklemini bulmak için birinci adım teğetin eğimini bulacağız. Teğetin eğimi. Bunun yolu da dy bölü dx'i bulup onda x yerine 1, y yerine 1 koymak olacak. Çünkü burada bir kapalı fonksiyonumuz söz konusu. Bu bize teğetin eğimini verecek. Ardından ikinci adımda ise doğru denklemi yazma formülümüzle buradaki eğimi kullanarak sonuca ulaşacağız. Y eksi y0 eşittir m çarpı x eksi x0 ile da teğet doğrunun denklemini yazacağız. Buradaki m buradan bulduğumuz türev değeri olacak. Şimdi öncelikle bunun türevini bulmamız gerekiyor. Y'nin x'e göre türevi. Burada kapalı fonksiyonla karşı karşıyayız. Burada ln var. Ln ile ilgili şu özelliği bilmek bizim işimizi kolaylaştıracak. İçeride çarpım durumundakileri biz toplama durumunda ayırabiliriz. Ln x artı ln y. Bu buradaki türevi daha kolay almamızı sağlayacak. Burada onu yapalım. Ln x kare artı ln y şeklinde bu bölümü ayıralım. Artı y kare eşittir 2x eksi 1. Ardından x'e göre her iki tarafın türevini almaya başlayalım. Buradaki istersek 2'yi de başa çarpma olarak geçebiliriz ama çok önemli değil orası, gerekli değil. Ln'in türevi içinin türevi bölü içidir. X'e göre türev alırsak x karenin türevi 2x bölü x kare. İçerisinin türevi bölü içerisi. Artı ln y kapalı fonksiyon türevi aldığımız için y'li fonksiyonların x'e göre türevini aldığımızda y türev dememiz lazım. Burada içinin türevi y türev bölü içerisi y. Artı buradaki y karenin türevine geldiğimizde üst başa geçer, üst biraz alır, çarpı içerisinin türevi. 2y çarpı y türevi. Bunlar kendisine çok yabancı gelen kişi mutlaka dönüp kapalı fonksiyonun türevi konusunu bir tekrar izlemelidir. Ki Calculus-1 vize sınavlarında kapalı fonksiyonun türevi mutlaka karşımıza gelir. Gelmiyorsa zaten kalitesiz bir sınavla karşı karşıyayız ama onlar önemli değil. Hocalar istediklerini sormakta özgürler neticesinde. 2x eksi 1'in türevini aldığımızda x'e göre burada 2. Şimdi burada y'nin türevini yalnız bıraktığımızda işte dy bölü dx'e ulaşmış olacağız. Şuradaki bir sadeleştirmeyi de yapalım. Burası 2 bölü x. Bunu karşıya atalım. Burayı da y türev parantezine çekelim. Y türev parantezinde 1 bölü y artı burası da 2y. Eşittir karşısı ise 2 eksi 2 bölü x oldu. Bölü olarak geçirelim şunu. Y'nin türevi eşittir 2 eksi 2 bölü x bölü 1 bölü y artı 2y. Bu bizim dy bölü dx'imiz. Dy bölü dx'te şimdi x yerine 1, y yerine 1 koyuyoruz.
X yerine 1 koyarsak yukarısı 2 bölü 2 eksi 2 olur orası. Buraya 1 koyunca. Alt taraf 1 artı 3 olur. 0 bölü 1 artı 2 olur. 0 bölü 3'ten de sonucumuzu 0 olarak buluruz. Yani bizim teğetin eğimi 0'mış. Şimdi teğetin denklemini yazmaya geçelim. Y eksi teğet noktanın y koordinatı 1. Eğim çarpı 0 çarpı x eksi teğet noktanın x koordinatı 1. Buradaki teğetin eğimi 0 çıktığı için bu bölüm otomatikman 0 ediyor. Bu 1'i karşı tarafa attığımızda y eşittir 1 bizim teğet doğrusunun denklemi olur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.